Herkese, herkese merhaba. Tam 17 dakika 3 saniye verdi mesela kamera. Neden böyle bir şey yaptın peki kamera? Neyse, 17 dakika 3 saniyemiz var. Şimdi arkadaşlar, bu bana yetmiyor. Resmen bana yetmiyor. Şikayetlerimi söylüyorum. Mesela ben YouTube'dan şikayetçiyim. YouTube'a atacağım şu an bu mesajı. YouTube'a koyuyorum. Arkadaşlar, YouTube sana sesleniyorum. Mesela benim telefonum biraz eski. Çünkü değiştirmeye <laughs> vakit bulabilirsin tabii ki. Ama yani artık devir değiştikçe paralar yükseliyor. Nasıl alalım mesela biz iPhone? Nasıl alalım? Ben de telefonumu Samsung'la idare ediyorum. Kardeşim, ben video çekeceğim diye neden telefonumu değiştireyim? Böyle bir saçmalık olur mu ya? Nasıl bu saçmalık ya? Gerçekten delireceğim artık. Gerçekten. Bir dakika. Şöyle kamerayı ayarlıyorum. Selfie çubuğuyla yapıyorum mesela. Şunu gösterebilirsem. Yok, gösteremiyorum. Şöyle biraz. Arkadaşlar, kardeşim ben delireceğim gerçekten. Bu aralar üst üste geliyor zaten. Zaten hasta olduğum için raporluyum bir de. Şimdi arkadaşlarım kaç gündür okula gitmiyorum, raporluyum bir de rapor aldım. Gerçekten hastayım. Gerçekten. Ve size video üretmeye çalışıyorum. Gerçekten bu aralar gerçekten üst üste geliyor. Anneannemler, herkes üst üste geldi. Mesela bu aralar hep evde bir gerginlik var. Bilemiyorum ama gerginlik artık. Yani 2024 artık güzel geçsin artık ya. Şu 2024'e girelim de çıkalım bitsin. Gerçekten bu aralar gerçekten sinirliyim. Videoya çekerken ben en güler yüzlü yapıyorum. Ama gerçekten sinirliyim. Bir video. Bakın arkadaşlar, her şeyi ayarladım. Kamera açılarımı ayarladım. Her şeyimi ayarladım. Şuraya böyle güzelce şurada tipik yılbaşına giren kız şeyleri, temaları çekeceğim. Gerçekten çok çok sinirliyim ve zaman kısmındaki YouTube Shorts mu, Shorts mu ne bilmem nesi, işte kısa video, işte onu zaman diye bir şey var ya, zamanına göre ayarlıyorum şeyleri.
Gözükmüyor. Bakın gözükmüyor hiçbir şey. Gerçekten. Telefonum eskidi artık. Kaç yıldır kullanıyorum. Artık gerçekten eskidi. Bir takipçim galiba, bilmiyorum ama abone mi, abone değil mi bilmiyorum. Şöyle yazmış. Kameranı falan kötü yorumlarınızı okudum ya. Onun videosunu çektim. O da aynı söylüyor. Tost makinesiyle mi çekildi bu video diyor. Gerçekten. Gerçekten. Artık dayanamıyorum. Çünkü bu telefondan ben kanalı açtım. Tabletten açmadım. Açılmıyor da. Neyse işte iki kanalı da Asmer kanalı da şey kanalını da bu telefondan açtım arkadaşlar. Tamam mı? Bu bir telefon bir kötü yorumlarla ilgili bir şey istiyorum. Size cevap veriyorum kötü yorum yazan o kişilere. Arkadaşlar bakın. Konuşuyorum şu an. Yani böyle konuşa konuşa rahatlıyorum ben. Arkadaşlar bakın. Benim telefonum eski. Eski bir telefondan çekmeye çalışıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ben bu telefonu deliler gibi kullanmıyorum. Çünkü bir şeyi 100 kere izlersem, bir şeyi 24 saat kullanırsam bu telefon donuyor ya da kapanıyor. Böyle bir telefon. Ben sadece kamerayı açıyorum. Bazen ders videoları izliyorum. Bazen işte asmara videoları izliyorum. Uyuyamıyorum mesela. Sinirlerim var. Rahatlama videoları açarak uyuyorum. Ben bu telefonu böyle kullanıyorum. Sonra dayımın getirdiği tablet de kullanıyorum. O da donuyor. Her şey oluyor. Yani 24 saat ben bu evde deliler gibi sizin için video üretmeye çalışıyorum. Hem derslerimi hem videolar üretmeye çalışıyorum. Bu kağıtlarım ne var? Bakın. Bakın. Ders şeylerim bunlar var. Zaten bilgisayar bozuk. Ben makyaj şeylerimi üreteyim yoksa kötü yorumlara cevap mı vereyim? Ben nefes alamıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bakın 2022'de eski kanalımda ben bir tane video paylaştım. Babamı kaybettim diye bir video paylaştım. O dönemden beri benim psikolojim çok bozuk. Gerçekten babamla kötü, babamı görüyorum kötü, kabuslar görüyorum, sizi üretmeye çalışıyorum, yorumlarla, kötü yorumlarla baş etmeye çalışıyorum. Ben nefes alamıyorum arkadaşlar.
Anlatabiliyor muyum? Alamıyorum artık. Yani hiç kimseye çaktırmadan videolarımı böyle üretmeye çalışıyorum. Psikoloğuma böyle anlatıyorum, anlatıyorum bunları. Böyle kötü yorumlar yazıyorlar. Bunları kafanı yormaman lazım Kübra'cığım diyor. Bakın ben bu haplarla ayakta duruyorum. Bu haplarla gördünüz mü? Böyle mutlu olmayı bu haplarla çalışıyorum. Yoksa yani bu kadar delirirsin insan. Herkes babasını kaybediyor, bu kadar dramatik hale getirme diyenler olabilir. Arkadaşlar bakın ben babasına çok düşkün bir kızdım. Anladınız mı? Time Out On mu ne? Bir tane Abby diye bir karakter vardı. Aynı bu bendim. Mesela babam öldüğünde, ölme haberi geldiğinde ben o kadar yıkıldım ki krizlere girdim arkadaşlar. Bir hap vardı, onu içtim ve şu yatağımda yattım. Günlerce ayakta duramadım. Bu haplar, ilaçlarla ben ayakta durmuş insanım. Anladınız mı? Ben o kadar kötü şeyler yaşadım ki arkadaşlar. Bari bu kanalı açayım, güzel içerikler böyle üreteyim. Böyle güzel içerikler, çok güzel içerikler diyeyim, insanlar beni tanısın, sevsin diye. Belki iyi yorumlar gelir diye açtım. Ama hep kötü yorumlar geldi. O zaman kapat kanalı falan diyen de olabilir. Ben tanıyorum artık. Çevremdeki insanı öyle tanıyorum ki arkadaşlar. Ben arkadaş kazığı yedim. Sonra babamı kaybettim. Arkadaş kazıklarını hiç önemsemedim ama o babamın kaybıyla ben ayakta duramadım. Tamam mı? Yani bakın babam çok kötü bir insandı. Ama yani size şöyle anlatıyordum ben, hatırlar mısınız? Babam yaşıyor falan filan diyordum. Bu gerçekten kötü bir yalan. Ben size yalan söyledim. Çünkü babamı kaybettim dediğim an krizler geçiriyordum. Anladınız mı? Kriz geçiriyordum ben. Kriz. O yüzden babamı kalbimde yaşatıyorum. Bunu bir kenara cebime koymak istiyorum. Anladınız mı? Ben onu cebine koyalım. Tamam mı? Cebe koyulsun. Ben her gün kriz geçirdim. Arkadaşlar. Ben her gün kriz geçirdim. Babamın fotoğrafını Oradaydı bakın. Aile tablosu diye bir şey yaptım ben arkadaşlar. Bakın aile tablosu diye bir şey yaptım. Annem var, dedem var, herkes var. Tablosu. Babam. Babam şuradaydı bakın. Babamla fotoğrafım vardı benim. Gördünüz mü? Burada babamla fotoğrafım vardı. Babam öldüğünden beri o yokmuş gibi öldü, ben doğmadan önce ölmüş gibi hatırlamak istiyorum. Babam sanki yok, benim babam yok gibi hatırlamak için, babamı unutmak için ben gittim bu fotoğrafı yırttım. Yırttım arkadaşlar. Hiçbir yere koymadım. Babamla anım hiç olmamış gibi davrandım. Anladınız mı? Anladınız mı? Ben albümlerden sildim. Şurada bir albümümüz var. Bizim albüm kitabımız. Annemin günlüğünde de yazıyordu. Ben bir yerde annemin günlüklerini falan okudum. Tam 2022'den sonra anneme gittim. Günlük buldum. Böyle annemin kıyafetlerine bakarken böyle bir baktım orada bir kitap var dolapta. Tamam mı arkadaşlar? Günlüğüne baktım. Çantama koydum. Gittim buraya getirdim. Tamam mı arkadaşlar? Sonra da okuduktan işte sonra aklımdaki şunlar. Şunları unutmadım. Kübra deliriyor. Kübra akıl sağlığını yitiriyor. Kübra babasını kaybetmeyi haz edemiyor. Ben çok korkuyorum psikologlara götürüyorum, danışmanları götürüyorum. Kızımı bu halde görmek istemiyorum diye yazıyordu. Ben gerçekten o anda şöyle yaptım. Dedim ki annem üzecek. Babamı kaybettiğimi artık unutacağım. Babam yaşıyormuş gibi davranacağım. Gittim onu böyle şurama koydum. İçime böyle şöyle koydum. Anne ben odamdayım, biraz uyuyacağım dedim. Sonra orada çantamı koydum içine. Annem hiç zaten çantama bakmadı. Ben de götürdüm. Ama odadan çıktıktan sonra uyumuş taklidi falan yaptım işte. Sonra da gittim. Anneme dedim ki anne Biliyor musun? Ben hiç üzülmüyorum. Yani tabii ki üzülüyorum babamı kaybettim diye ama artık hiç üzülmüyorum. Ben üzülmüyorum dedim. Sonra anneme dedim ki şöyle. Anne, ben bir YouTube kanalı açmak istiyorum. Beni tanısınlar, görsünler. Önce yargılı davrandı Kübra, neden gerek yok? Yani neden insana gösteriyorsun ki? Anne, ben kendimi böyle daha iyi hissedeceğim. Kötü yorumlara aldırış etmeyeceğim. Birden kötü yorumlar yazarsa aldırış etmem ben zaten dedim. Tamam kızım dedi. Sonra da işte kötü yorumlar gördüğünü annem de gördü. Sonra Kübra o kanalı lütfen kapat. Kapatır mısın artık? Bak çok kötü yorumlar yapıyorlar. Anne ben kendimi iyi hissediyorum. Onları görmezden gerek içeriklerime devam edeceğim dedim. Peki kızım ama kendini lütfen kötü hissetme dedi. Kendini kötü hissetme dedi. Ben bundan sonra artık dedim ki anne o kötü yorumlar beni aldırış edemez. Beni şey yapanlara ben görmezden gelip cevaplarını vereceğim dedim o günden sonra. Sen hiç üzülme anneciğim. Ben çok mutluyum bu kanalı açtığım için dedim. Neyse konumuza geri dönelim. Sizin kötü yorumlarınız beni gerçekten şey yapıyor. Şu an ben ayaktaysam o hapların yüzünden, psikolog sayesinde. Yoksa ben şu an delirmiştim, tımarhanede falan olabilirdim. Yani akıl sağlığımı yitirmiş olabilirdim. Ben çok kötü zamanlardan geçtim. Hemen videoyu açtım. Babamın öldüğünü haberlerini verdim. Sonra da devam ettim yoluma. İçeriklerime devam ettim. Tabii ki birkaç sonra maalesef yani <laughs> maalesef dedim de birkaç ay sonra içeriklerime falan devam ettim. Maalesef sonra bir oyun yükledim ben. Yani bir uygulama. O YouTube'u da izin veriyordu. Bir bildirim izin veriyordu. Sonra da kanalı kapattırdı. YouTube falan silindi hatta. YouTube falan silindi. O yüzden kanalım da kapandı. Ben sonra YouTube'u o uygulama sayesinde böyle telefonculara falan götürdük annemle. Sonra da tekrar kanalımı açtım. Hatta birkaç yıl geçmiş olabilir ama ben tekrar tekrar kazandım kanalımı. Ve güzel içerikler devam ettim. Yani birileri beni üzmeye devam ederse, böyle kötü yorumlar yazarsa Benim kanalıma baksın. Bir yorum göreyim. Bir kötü yorum göreyim bir daha. Gerçekten cevaplarını vereceğim. Ve onların aileleriyle görüşeceğim. Benim kanalıma böyle böyle şeyler yazıyorlar, terbiyesiz şeyler yazıyorlar. Lütfen çocuklarınıza sahip çıkar mısınız diye itibaren geçeceğim. Ben çok iyi bulurum. Merak etmeyin. Her şeyi bulabilirim ben. Yani boş boşuna yazıp da o küçücük aileleri, küçücük beyinlerinizle, küçücük bedenlerinizle, o küçük çocuklar var ya, artık sabrımı taşırmasın benim. O annelerinden alıyorlar şeylerini, telefonu, sonra da gidip şey yetiştiriyorlar. Ay öyle de şöyle de şöyle de. Neyse arkadaşlar, bir daha bana kötü yorum yazmayın lütfen. Yoksa bu artık gerçekten kendimi aşarım. Çünkü şurada, şu an şurada, şu boyun kısmını taşarsa benim öbür tarafımla görüşürüz. Neyse, öbür tarafımla karşılaşırsınız. Neyse, uyarımı da yaptığım için ben gidiyorum. Siz kendinize dikkat edin ve gerçekten kendinize dikkat edin. Çünkü sizi çok seviyorum. Takipçilerimi tabii ki. Neyse, görüşürüz. Görüşürüz.